Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Rengarenk balonumun mavi yeşil renkleri sanki bana gülüyor. Tutup balonumun ipinden onunla gezerim.
Merhaba arkadaşlar. Uçan balonumuzda bugün Munise Erel var. Munise 5 yaşında ve evini çok seviyor. Hoş geldin Munise. Okulda neler yapmayı seviyorsun, bize anlatır mısın?
Okulda benim çok kitabım yok. Ben onu yapamıyorum. Oyun oynuyoruz. Bir gün kediyle köpek oynamıştık. Ama küçücük bir köpek olmuştu. Kedi miyav diyordu. Ondan sonra meyveden havuç yedik. Ondan sonra şey yedik. Buldum. Şey yedik. Başka bir şey daha yemedik. Eve gittik.
Okula gitmeyi neden seviyorsun?
Çünkü ben okula gitmeyi neden seviyorum biliyor musun? Çünkü okulumu çok seviyorum. Çok güzel bir okulum var. Ama çok güzel bir okulum var. Orada Marizi var. Annemle gidiyoruz.
Okulda neler var?
Maris ve kocaman bir okul var. Bir de ben evimi çok seviyorum. Bir de ben asıyorum benim okulumda eşyalarımı birazcık bıraktım. Yarın getireceğiz ama şimdi daha getirmedik.
Evini neden çok seviyorsun Munise?
Çünkü evim çok güzel, oyuncaklarım var, resimlerim var. Her şeyim var. Ablamlar, annemler her şeyimi veriyor. Her şeyim var benim.
Hayatta seni en çok ne mutlu eder?
Annem, babam, ablam, anne ablam, sen ablam, annem, babam, ondan sonra arkadaşlarım.
Aa, <laughs> çok güzel. Peki bir insanın mutlu olduğunu nereden anlarsın?
Anlarım. Yani yanımda şey görürüm. Annemi, babamı, kardeşimi. Ondan sonra yanımda çok bir arkadaşım adı Yanında rüzgar görmüştü. Ondan sonra ama hiç korkmamıştı.
Rüyanda başka neler görüyorsun, anlatır mısın bize?
Şeydir. Rüyamda çok güzel şeyler görelim. Okula gidince bir şeyler görelim. Ondan sonra yani kapıyı açıp okula git, bugün okul yoksa gitmek yoktur. Annenizin izinizden şeydir. Anneciğim arkadaşlarıma gidebilir miyim? O da olabilir. Canımız sıkılırsa bir yere gideriz.
Bir insanın üzgün olduğunu nereden anlarsın?
İnsanın üzgün olduğunu öğreniyorum.
Diyelim ki bir teyze gördün. O teyzenin çok üzüldüğünü düşünüyorsun. Nereden anlarsın?
Teyzemin üzüldüğünü, yani bir şey ağlıyor, bir şey babaannem bir şey görünce bir şeye ağlıyormuş. Ondan sonra çok üzülüyormuş.
Çocuklar neden hep mutlu olmalı Munise?
Çünkü çocuklar neden mutlu olsunlar biliyor musun? Çünkü çocuklar parka gitmeyi severler, okula gitmeyi severler, eve gitmeyi ama sevmezler. Yaramaz çocuklar hiç sevmezler. Canı sıkılır ama evde durur. Anneleri babaları çok kızar, ablaları kızar. Ondan sonra yani ben de parkta oynayınca çok az duruyorum. Yani hava kar olduğunca çok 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 az duruyorum. Hemen, hemen eve gidiyorum.
Yumurcak ne demek söyler misin?
Yumurcak şeydir. Çocuklar vardır. Ondan sonra yaramaz çocuklar vardır. Akıllı çocuklar vardır. Öğretmenler vardır. Anneler, evler vardır. Okullar vardır. Ondan sonra arabalar vardır. Yollar vardır. Ondan sonra şeyler vardır. Şeyler vardır. Yumurcak bitince başka bir şey çıkarırlar. Ondan sonra Yumurcak TV'de şey var. Ben izlemiyorum, hiç görmüyorum. Ondan sonra şeyler var. Uyurlar, hikayeler okurlar. Yanında şeyler görürler. Anneleri, babaları, okulları görürler. Ondan sonra şeyleri görürler. Bitti.
Hı? <laughs> Çok teşekkür ederiz Munise. Hoşça kal.
Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Rengarenk balonumun mavi yeşil renkleri sanki bana gülüyor. Tutup balonumun ipinden onunla gezerim.